Selamlar YouTube. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Evet, bugün yine bir tesviye küreği işi. Bir de görüldüğü üzere mısır işi var. Kış geliyor. Hayvanlara, işte e, ineklere yemek depolamamız lazım. Şu an temizliyoruz burayı. E, bugün değil ama bugün akşamüstü de olabilir, bilmiyorum tam. Bugün olmazsa yarın mısır gelecek. İnşallah e, mısır çinleyeceğiz. Şu an burayı bir temizleyelim. Tertemiz yapalım. Depomuzu hazır hale getirelim. Yarın da mısır çinleyeriz. Büyük ihtimal. Biraz yer bozuk. Hani mısırı koyduğumuz yer çukurlu olduğu için Allah Allah böyle ses gelebilir. O yüzden hepinizden çok özür diliyorum. YouTube'a ne zamandır video gelmiyor. Çünkü ne bileyim iş yoktu. Boş video atmak istemedim YouTube'a. Gerek yok. İş yoktu öyle. Normal günlük rutin işleri yapıyordum her gün çiftlikte. Öyle. Silaj gelecek. Dedim ki hemen bir Allah video çıkarayım. Arka camında pistonları bozulmuş galiba. Cam tutmuyor. Şurada geçen seneden kalma bir mısırımız var. Yedirsek iyiydi aslında ama bitirebilsek iyiydi. Adamlar da pişmeye başlamışlar. Yani yapacak çare yok artık. Gelecek sene yediririz. Bitirmemiz lazım. Bu sene bitiremedik ama gelecek sene mutlaka bitirmemiz lazım. Bitiremezsek olmaz. Şapka da kafamı sıktı ya. Of. Kürek nasıl titriyor bilmiyorum ki. Sanki deprem oluyor. Tıkır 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 tıkır.
Allah. Ben size şöyle de göstereyim. Biraz pisliği yayıp geliyoruz ama olsun artık, o kadarlık bir şey olmaz. Zaten burayı iyice doldurmayacağız bu yıl. Dediğim gibi arkadakini bitirmemiz lazım. Yoksa zebil olacak. Evet, traktörün şanzıman yağının değişme vakti gelmiş. Vites geçişleri bayağı zor. Orada cam şişe var. Ne olur en kötü tekere bak. Alalım mı? Ama çok üşendim şimdi oraya gitmeye ya. Of. Hep böyle buluyor zaten. Hep böyle işler beni bulur zaten. Neyse onu bir alıp gelelim. Koyunlar da hep toprakları, pislikleri hep aşağı indirmişler bu tepelerden. O yüzden temizlemek lazım, yoksa bunlar yarın silaj atarken hayvanın içerisine gider. O zaman kötü olur. Bayağı bir. Gerek yok hiç. Arkadaşlar bu silajı basması zevkli de bunu örtmesini ben sevmiyorum ya. Niye diye sorarsanız mesela düzgün örtemedim mi çürüyor. O zaman kötü oluyor ya. Çürüdü mü de hayvanlara veremiyoruz. Yani israf. Zebil oluyor.
Hızlı gittik mi kürek altından sıyrılıveriyor. Küreğin altından pislikler. O yüzden yavaş gitmemiz lazım. Ne kadar yavaş olursa o kadar temiz olur diye düşünüyorum ben. Evet, temizliği bitirmiş bulunmaktayız. Allah, şöyle göstereyim size. Naylonumuzu da serdik. Yarın buraya silaj gelecek. Hemen çineceğiz, basacağız. Bu geçen seneden kalan. Ee, şu çadırın üstüne alıyordum arkadaşlar. İşte bunun üstünde çadır vardı. Bu kalan kısmın üstünde. Onda bir ses duydum böyle. Kulağıma bir ses geldi ama nereden geldiğini tam çözemedim. Sonra işte yaklaşmaya başladım sese ve ses çoğaldı. Bakın size ne göstereceğim şimdi. Allah. Bakın arkadaşlar burada ne var? Kedi var. Yavruları var, bakın ne güzel. Bu da topların altında. Çok tatlılar. Dört tanelerde, iki tanesi annesinin yanında herhalde. Gelin daha fazla rahatsız etmeyelim. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Of, gözüme toprak kaçtı.